Arkadaşlar merhaba. Bugün ne oynayalım aslında? Goat Simulator. Evet. PKX'de oynayalım. Bir sürü oyun varken neden oyunu oynamıyoruz ki? <clears throat> Hadi oynayalım o zaman. Hemen bir dakikacığıma kapıyı kapatacağım. Çok ses gelmesin. Evet. İlk girişimiz böyle. Bakalım ne olacak oyunda. Sizin bildiğiniz gibi bir Çiko Çikolata kanalı var. Onu biliyorsanız ona abone olun, like atın. Çünkü biz onunla video çekiyorduk. Artık bu kanalda da göreceksiniz onu. Yani bunlar güzel olabilir. Siz de bana like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman oyuna geçelim. Oyundayız. Evet, bunu mu yapmış o? Bende de var ki aynısı. Kuş var, uçak falan. Burada bir sürü şey var. Benim karakter böyle bir sürü kıyafetim var böyle böyle falan. Bayağı var. Neyse biz evime geçelim. Evime buradan geçebiliyoruz. Işınlandık. Evet, beğeniler. Evimin beğenisi. Siz evimi beğendiyseniz abone olup like atın. Böyle. Evim burada parti yeri var. Burası salon böyle. Böyleyi çok kullanmayacağım da. Çok kullanıyorum. Nasıl yaptım bilmiyorum. Burası mutfak. Burası tuvalet. Evet. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı böyle uçarak çıkabiliyoruz. Galiba odalar var. Bura benim odam. Arkadaşlarım için de böyle yataklar, oturaklar falan. Burada benim evcil hayvanlarımın odası. Yani diğer hayvanlar için de geçerli. Burası oturma odası. Güzelse abone olun. Burası bebek odası. Belki oyunda bebek arkadaşımız gelir. Buraya <laughs> yaptık onun yerine. İşte burası oyun salonu. Video için izlemek. Burası futbol ama daha topu olmadığı için burayı kullanmıyoruz. İşte aşağıya ışınlandık. Öyle zıplayarak. Tamam, şimdi oyunda birkaç gezinti yapalım. Paramı da görüyorsunuzdur. Birkaç aletim var. Bu arada benim petim açılmış. Bakalım hangi pet?
Ne çıktığını görmedim. Neyse bunu koyduk şimdi. Evet, ne yapabiliriz burada? İlk bir 3 video izleyelim.
Size çocuğunuzun İngilizce öğrenmeye heveslenmesi için bir kolay yol göstereyim mi?
Burada durduracağım. Durdurmam gerekiyor.
Çok kolay.
Burada durduracağım.
Çocuğunuzun uygulamayı gösterin.
3 videoyu izleyeceğim.
Selam, ben Basit, sanal İngilizce.
Pardon, çıkmışım. Özür dilerim. Şurada durdurma yapacağım. Durak. Evet. Devam ediyoruz. Tekrar girdim. Bir şey oldu çünkü. Ne olduğunu ben de anlamadım ya. Tam girdiysek devam edebiliriz. Video biraz kötü olmuş olabilir ya. Korkuyorum. Ama siz yine de like atın. Çünkü ben bunlar için çok uğraşıyorum, yoruluyorum. Bak mesela yine reklam girdi. Yani çok uğraşıyorum. Ha, benim bir petim vardı. Pete ne oldu benim? Domuz mu çıkmış ondan ya? Yapma be. Kötü. Kötü. Petlerimi göstereyim size. Göstermedim. Hem bunu da süsleyelim. Hemen burada bir sürü sultan papağanı. Oh, evet. Benim bayağı değişik şeylerim var. Böyle. Ornitorenk mesela pofuduk. Hayır. <laughs> Evet. İstediğiniz bir Samet Akaydın mesela, Türkiye oyuncusu. Evet. Bir sürü burada Minnoy var ama şu anda çalışıyor. Hatta göstereyim ne olmuş bunu en son geliştirdim. Evet. Seç. Seçmeyeceğim. Evet, burada benim işte şeylerim var. Sultan Papağan. Bunun da adını değiştireceğim. Geveze bunun adı, komik bence. Benim işte asıl en sevdiğim kuşum ya. İşte. Burada bir bunun adı şeyi Neon Doğan. Bak. Bu değişik bir şey işte. Bak. Uçuyor ne güzel ya. Ne güzel. Petlerimi göstermiş olduğum gibi güzel oldu bence. Şimdi benim bir de şeyim var burada. Bisikletim var. Mesela bu. Güzel yani. Adımı da göstereyim oyundaki. Belki karşılaşabiliriz oyunda. <clears throat> Ama bunu oynamıyorsanız yükleyin. Öneririm. Güzel oyun.
Evet, nerede benim ev? Buraya gel, burada. Nerede bakalım? Ha, evet, benim evimi görmüştük. Ben gördük. Ondan yani şey olmasın. Evin içini gördük işte. Tamam. Gidiyoruz. Nereye bilmiyorum. Pet yerine bakalım. Birkaç pet almak istiyorum. Ama almasam çünkü çok petim var zaten. Pet dediğimde yani şu hayvanlardan demek istedim. Uf, bir sürü şeyim var. Ben bunları ne yapsam bilmiyorum. Hepsini büyüteceğim sırasıyla. Hiç efsanevi yok değil mi? Evet. Şu efsanevi. Bu pek bilmiyorum. Bu. Bunlar çok şey zaten. Bakın bunlar da monitoring. Fena değil bunlar. Şu anda sadık dost seçeceğim. Sultan papağanını mı seçsem? Gevezeyi mi, yaramazını, Samet Akaydın'ı mı, <laughs> domuzu mu seçsem bilmiyorum. Ya da şu minnoyu. Şu minnoyu bitirelim ya. Koyalım artık gitsin. Bu çalışsın. Çalışmasına gerek var. O şu anda koşar 5 saat 59 dakika. Yani 6 saat falan. Evet, burada bizim şeylerimiz var. Petlerimiz var. Manda. <laughs> Manda mesela. Monitoring. Monitoring bitmiş zaten. Aranızda varsa bu oyunu oynayan şu devasa yani dev petler nasıl yapılıyor? Pet yerine gidiyoruz. Orayı biliyorum da böyle bilet falan istiyor. Nasıl yapılıyor? Onu bir bize öğretecek biri varsa iyi olur yani. Oyunda Pro'ya arkadaş edinebiliriz yani istiyorsanız. Evet, gezelim. Mesela bu ne? Bunun da ne olduğunu bilmiyorum ya. Bu ne? Bir elemanın iki yarısı sadık dostun görünümü tarzını uydur. Sadık dost uygulamasını aç, farklı kıyafetler dene. Bakalım. Bakalım. Buna da bakacağız. Ben nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum. Şu diyor nedir? Bir elemanın iki yarısı sadık dostun görünümü tarzını uydur. Sadık dost uygulamasını aç ve farklı kıyafetler uydur diyor. Hiç anlamadım. Allah, bu ne diyor mesela? Bu ne diyor? Lan seyahat et. Ay, gerek yok abim ya.
Evet, High School gece High ne ha geceydi herhalde değil mi? Girelim. Girdiğimizde ne yapacağız? Bakalım bakalım. Şimdi giriyor. Bakalım. Evet, bura biraz karışık bir okul ya. Çok karışık okul. Of, çok karışık bir okulmuş. Ve benim bu ne? Bu ne mesela işte futbol topu armadillo ne? Ha? Nasıl oluyor o iş ya? Nasıl yapıyorlar? Hiç anlamıyorum bu insanları. Ne yaptıklarını anlamadım. Ay da şey, o dediği şeyi yapmaya çalışıyorum ben. Bu mu yoksa? Bu da değil ay Allah'ım ya. Heh. Sihirli yarasa, kara ejderha. Vay vay. Çok güzel şeyler yok mu ya? Of of of. Güzel olabilir mi bu şeyler? Bu kapıyı... Ha, armadillo. Aa, çok güzel. Hepsi çok güzel ya. Burada petle ilgili vardı. Bu ne diyor ya? Ne diyor? Dostum sen dost kazanmış. Bu 60 diyor. Ne diyor? Hiç anlamadım. Teker. Uçak var, uçak ya, helikopter var ya. Abo, neler neler var. Çok güzel şeyler var. Hadi ne yapayım ya? Ben gideceğim ya. Bu okul iyice saçmaladı gibi ya. Ben şimdi çektiysek bu videoyu like attıysanız görüşürüz diyelim. Hatta şu pozla görüşürüz diyebiliriz. Hangi poz? Bu poz. Nerede o? Ha. Ha, şu. Bye bye. Diğer bölümde görüşürüz. Bir dakika açın.